Bugünkü konumuz malum sektör analizi yapacağız. İlaç sektörü. Ee, biliyorsunuz ilaç sektörüne yakın zamanda zam geldi. O yüzden ilaç sektörüne bakacağız. Ee, hem zam geldi hem de artık zamanı geliyor. Yani hazır ilaç işlerinin sezonu kışın işte gripler, hastalıklar çoğalıyor ya. Yani hem zamanı geliyor, sezonu geliyor diyelim hem de zamanlılar şöyle bir ilaç sektörüne bakalım dedik. Ya malum ilaç ve sağlık sektörü diye geçiyor bu sektör. O yüzden bayağı bir hisse çıktı. Deva, işte Eczacıbaşı İlaç, Gen İlaç, Türk İlaç, Lokman Hekim, Medical Park, R T Laboratuvar, Sele- Selçuk Ecza, Seyitler Kimya, Ege Bo, Hangen, Meditera, Onko Septin. Yani çoğu hastane bunların. O yüzden onları eleyeceğim. Notlarımı aldım. İlaç sektöründe altı tane hissemiz var. Eczacıbaşı ilaç, Gen ilaç, Selçuk Ecza Deposu, Deva ilaç. Gerçi holding oldu artık. Deva holding oldu ama Türk İlaç ve R T Laboratuvar. Şöyle F K olarak en düşüğü R T Laboratuvar. İlaç bakımından en düşüğü R T Laboratuvar. F K en ucuz olan, sonra Eczacıbaşı var. R T Laboratuvar'ın zaten piyasa değeri de düşük. bir nokta yetmiş sekiz milyar. Ondan sonra Türk İlaç Deva diye geliyor. Hmm, Fiyat olarak da uygun. R T Laboratuvar fiyat olarak da düşüyor. P D olarak bakarsak AVÖK. İşlerini yani işlerinden şey uygun prim yapmasını beklediğim sırasıyla R T Laboratuvar, sonra Gen İlaç, sonra da Eczacıbaşı İlaç olarak ben düşünüyorum. Herkese teşekkür ederim.